Tüm dünya seçim sonuçlarına kilitlenmişken AK Parti'nin tek başına iktidar olabilecek oy oranına ulaşamaması New York Times, Economist, Financial Times gibi Batı basını başta olmak üzere özellikle İsrail'i çok sevindirdi. Hep birlikte HDP'nin barajı aşması için küresel koalisyon oluşturan Kutsal İttifak'ın ağababası İsrail'de bir gazete olaya bakışlarını manidar bir karikatürle anlattı. Diriliş Postası'nın kapağından duyurduğuna göre Hayom isimli İsrail gazetesinde çıkan karikatürde Erdoğan'ın üzerinde olduğu temsili Mavi Marmara gemisi kayalıklara oturmuştur. Üzerinde bulunduğu kayada ise Kürt Partisi yazmaktadır. Seçim sonuçlarına göre HDP'nin barajı geçmesi İsrail'e göre Mavi Marmara'nın durdurulması olarak görülüyor. Bu bakış açısı ülkemizde de seçim ittifakı oluşturan kesimlerin gerçek amacını ifşa eder nitelikte.